Evladım ne yapıyorsun sen?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Çocuğum psikopat mısın? Niye suratına çay sürüyorsun?
Kırışıklıkları iyi geliyormuş.
Kim söyledi?
Dergide okudum.
Bana bak. Okuduğun her şeye inanma. Onların yarısı yalan be.
Ay anne, o yüzden ben de bir gözüme yapıyorum. İşe yararsa öteki gözüme de başlayacağım.
Ahmağın tekiyim diyorsun yani.
Gözlerimdeki kırışıklıklara sinir oluyorum dedim. O yüzden her türlü saçmalığı mantıklı bulmaya doğru bir eğilimim var.
Çilek reçelini denedin mi?
Yo, çilek reçeli mi?
Bak bakayım bana. Bak. Hiç kırışık var mı?
Aa, anne yok. Maşallah hiç kırışıklığın yok.
Tabii. Gençliğimde o kadar çok çilek reçeli sürdüm ki suratıma.
E, bildiğimiz çilek reçeli mi?
Evet.
Aa, anneciğim ya, daha önce niye söylemedin? Sürüyorum o zaman.
İnanmazsın diye söylemedim.
Tamam. O zaman.
Hey Allah! Sen kime benzedin?
Reçelle mi? Ay. Kime benzedim?
Sil şunları be!
Anne kırışıklıklarım var.
Evladım, gözün kırışsa ne olacak? Senin beynin kırışmış be! Sil şunları! Öyle bilip bilmeden tedavi uygulanmaz yüze göze.
Aşk olsun anne ya. Kandırdın mı beni?
<laughs> Sen de tahrik ediyorsun insanı. <laughs> Ha, tahrik dedim de aklıma geldi. Jülide seni aradı mı?
Yo, seni aramadı mı?
Ya beni arasa niye sana sorayım kızım? Ara bakayım sor. Neredeymiş? Ama annem arattırıyor deme.
Tamam anne, merak etme, söyleme. Alo? Cücü? Ablacığım nasılsın? Günaydın, günaydın. Bak, annem arattı falan zannetme, olur mu? Ah! Ah!
Vurdu değil mi? Ah göreceksin sen daha neler gelecek başına. Söyle ona benim keyfim, huzurum, her şeyim tas tamam yerinde tatlım. <laughs> Çok umutluyum. Hadi hoşça kal.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Oğlum sen alık mısın lan? Bu ne böyle robot gibi? Tipsiz. Hoş geldiniz. Merhaba. Nasıl gidiyor araba? <laughs> Aa ben sizi hatırlıyorum. Biz daha önce uçmuştuk değil mi birlikte? Evet evet. Hep hep Jetset'te hava yollarını tercih eder. Birlikte uçmak da çok keyifli, konmak da. Hepinizi çok seviyorum. Nereye içersiniz? Su? Su? Canım? Ay pek utangaç maşallah. Hadi bakayım canım yolcularım benim. Gerizekalı. Gel buraya.
Karabatak kafasını suya batırdı mı?
Karabataklar bataklıkta batmazlar.
Ha evet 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 doğru söylüyorsun, tamam.
Ne o? Parolayı avucuna mı yazdın?
Ya ne yapayım? Unutmayayım diye.
Para hazır mı?
Yok, nakit hazır değil ama bir milyarlık bilezik vereceğim.
Oo, sorun değil, hallederiz.
Malları nereye getireyim?
Malları mı?
Evet.
Ha. Eve getir ya. Bir, bir yerlere koyarız yani.
Adres, adres. Adres nerede? Hazır mı?
Hazır hazır.
Bu ne bu?
Ha, ikametgah senedi. Adres orada yazıyor.
Ha tamam o zaman evde görüşürüz.
Şş.
Evet.
Bir şey diyeceğim ha. Dikkatli ol. Benimki çakarsa gerçekten de çakar ha.
Dur ya zaten stres altındayım. Tırsıtma beni şimdi.
Ha. Dikkatli ol, dikkatli. Hadi hadi. Şş, naş naş. Sağdan sağdan.
Ya nerede bu müşteriler tapir ya? Veresiye satan gibi olduk ya.
Aa.
Hı ne lan? Ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Aa.
Uyansana lan şerefsiz!
Ha, buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim?
Bak ya hayal görmeye de başladı. Sayko karınca yiyen tapir. Kalksın oğlum.
Arkadaşım bir insan böyle mi uyandırılır ya?
Anam! Tapire bak. Sen ne zaman insanlığa terfi ettin lan? Karınca yiyen.
Ya ne yaptım şimdi arkadaşım sana ya?
La oğlum süt danası. Şimdi müşteri gelse, seni uyurken görse, beni uyurken görse, ha ikimiz de uyusak, gelse müşteri gitse. Hani müşteri?
Arkadaşım ya müşteri gelse de böyle davrandığını görse daha çok korkacak.
Müşterim var lan korksun. Müşteri mi var da? Anam! Müşteri. Ya biz böyle genelde dükkanda hep şakalaşıyoruz. Hiç korkmaya gerek yok. Bizim Tapir'le günlük pozisyonumuz böyle. Ben onu da seviyorum, seni de seviyorum. Hoş geldin. Ne lazımdı müşteri can? Şişt, oğlum koş canım benime bir çay may bir şey getir hemen. Hararetini alsın koş.
Ben sonra da gelsem olur aslında.
Yok lan gel buraya. Olur mu nereye sonra geliyor? Hoş gelmişsin, sefa gelmişsin. Gel bak çayın da gelecek şimdi. Güzel kardeşim, ne lazımdı şirin kardeşim? Dükkanımızdan ne verebiliriz sana hemen söyle.
Fark etmez. Bin liralık bir şeyler alacaktım ben.
Anam! Bin liralık bir şey. Ya sen bin liraya şu an beni bile alabilirsin. Biliyorsun değil mi?
Bilmiyordum vallahi. Ben almasam.
Ne oldu beğenemedin mi? Güzel kardeşim bak bu güzel dükkan senin. Gez dolaş bak kafana göre takıl. Beğendiğin al. Her şey var ne kadar güzel. Hadi canım hadi bebeğim seç beğen al. Beğendiğin senin. Buyur.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.